Gurur yetmiş kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Plants versus. Zombies'in arkadaşlar beşinci yok altıncı bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde arkadaşlar gece aşamasını bitirmeyi hedefliyorum. Şu anda yedinci seviyedeyiz. Ve bu bölümde arkadaşlar sizlerle birlikte bu son kalan üç seviyeyi bitirmeyi planlıyorum. Şöyle yeni gelen bitkilerimizi alalım. Ee, bir de bundan. on numara dizilim oldu. Oha! Bu sefer bayağı bir mezar taşı var lan. Şöyle başlangıcımızı yapalım. on bir tane mezar taşı var. Oha abi ya, bu nedir ya? Haritanın yarısını kaplıyor resmen ya bildiğin. Evet, iki etap birden gelecekler demek ki. Terbiyesizler ya. Yemin ediyorum terbiyesizler. Neden bir değil? Neden iki ya? Neyse, yapacak bir şey yok. Bu sefer iki etap, ol-, iki etap olsun. Evet. Bizim o beleş halleder onu. Şuraya da bir tane mantar. on numara. İki sıra halinde yapacağım mantarları. Güneş verenlerden. Şöyle şuraya da bir tane beleşten koydum abi. Şöyle güneş toplamaya devam edelim. Şuraya bir tane daha mantar koyacağım. Şuraya da aynı şekilde bir mantar. Geberdi direkt. Yatarsın böyle aşağıya. Yukarıdan geliyor bak bu sefer de. Tipe gel. Şuraya bir tane şundan koyacağım. O onu çok rahat alır. Ortaya da bir tane koydum. Ha, dubalı geldi. Bir dakika, dur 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 dur. Dubalı geldi. Dubalı tehlikeli. Dubalı bizim için büyük bir tehdit. Şu büyük tehdidi ortadan kaldırın abi. Geber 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 geber. Beleş koymaya devam ediyorum. Bir tane mezar taşını kaldıralım. Rahatlamış oluruz en azından bir tık. Evet. Oo, altın para geldi. Güzel. Çok iyi oldu bu. Ee, şuraya bir tane şundan. Ne oluyor lan? Deli gibi veriyorlar. Deli gibi veriyorlar. Ne oluyor? Oğlum bu bizi alacak gibi. Lan oğlum bir dakika dur. Alma bizi, dur. Bak şuradan geliyor dubalı ya. Terbiyesiz dubalı.
Lan oğlum. Şunu kaldıramadım bir türlü. Şuraya da şundan koyacağım bir tane. on numara, süper. Süper süper. Evet, ilk dalga. Evet, toplamaya devam. Şu beleşten şuraya koydum bir tane. Şuraya da kaldıralım. Tamam, mezar taşlarının büyük bir çoğunluğunu hallettik. Şu kapılı ölse güzel olacak. Kapılı öl. Öl artık abicim. Ölür müsün lütfen? Ölmüyor ya. Terbiyesiz. Şu mezar taşını da kaldırıyorum abi. Bunu da bir kaldıralım. Bu da bir kalksın ortadan. Kurtulmuş oluruz. Şunu da kaldır abi. Tamamdır. Son bir tane kaldı mezar taşı. Hallettik abi. Bu seviye bizde. Son etap yaklaşıyor. Son etap biraz sıkıntılı olabilir. Ulan yanlışlıkla koydum. Abi. Neyse dur. Kaldıralım şunu.
Abi final. Final wave. Şimdi şu kırmızılı futbolcu mu artık her ne boksa o gelecek. Ortadan geliyor. Öldürün oğlum bunu. Gebertin lan. Şu gitsin arkadaki, hiç uğraşamam onunla. Güzel bir dizilim yaptık. Ve hepsinin içinden geçtik. Böyle kazanırız adam olalım. Şu kapalı da ölsün artık. Kapalı öl artık. Kapalı neden ölmüyorsun? Hele şükür ya. Öldü en sonunda. Ve buz mantarımız hayırlı uğurlu olsun vatana millete. Ice Mushroom. Evet, şimdi yeni bir zombi türü açıldı. Ve siyahlı bir bitki gelecek bize. Acaba o ne? Dans ediyor. Dansçı zombi. Bu eleman abi. Şunu aldım, bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım, bir de bunu aldım. Yeni gelen bitki göstersek mi ya? Gösterelim ya, ne olacak? Gösterelim. Video kaçıncı dakikasında bu arada? yedi. Ne ara yedi oldu lan? Hacı sen ne ara yedi oldun be? Bu bölümde arkadaşlar bitireceğim ama e, ikinci aşamayı. Söz verdiğim gibi. Bu arada oyunun sesini kapatayım ya. Belki videoda çok fena e, ses binmesi oluyordur üst üste. Duyamıyorsunuzdur benim sesimi. O yüzden biraz sıkıntılı olabilir. Şunu öldürün artık ya ortadan gelene. Yani ortanın bir üstü. Öldürün diyorum bir de, daha yeni geliyor abi, benim kafa gitti iyice. Ben de kafa mafa kalmadı. İyi ya, bu sefer ona az önceki ee, şeye nazaran, maça nazaran bu sefer daha az şey var. Mezar taşı var. Az önceki maçta bayağı dehşet sayıda vardı ya. Burada bak, şurada vardı, şurada, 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 her yerde vardı. Bir dakika dur. Güneş toplamam lazım. Güneş her şeyden önemlidir hocam. Tek etap gelecekler ya. Tek etapta o zaman sıkıntı yok. Bak buradan geliyor çakal. Şunu bir öldürelim. Öl lan. Öl lan. Şuraya da bir tane koyayım ya ortaya. Dur nereden gelirse. Aha dubalı geldi. Dubalıları hiç sevmem. O dubalıyı hemen hallet. Hemen hemen hemen. Öldürün abi. Güzelce bir öldürün. Evet, ilk mezar taşımızı kaldıralım.
Şuraya da koydum bir tane. Oo, yine dubalı geliyor. Şu dubalıyı öldürün. Öldürün abi o dubalıyı. Dubalı öleceksin. Aha, partili zombi geldi. Partici zombi. Dur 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 dur, taklaya geleceğiz. Öldürün oğlum bunu. Kolu koptu bak. Kafası da kopması lazım. Öl artık. Ah tamam, güzel. Daha fazla zombi spawnlamadan ölsün bu, gitsin gebersin, bana ne. Bak yine dubalı geliyor yukarıdan ya. Terbiyesiz dubalı. Hiç sevmiyorum şu dubalıyı. Şundan bir tane kaldırdım. Biraz hızlanmamız lazım yalnız. Samimi söylüyorum, biraz hızlanmamız lazım. Şu an iyi ilerliyoruz gibi. Gibi gibi. Bak yine dubalı geldi ya. Terbiyesiz. Lan geliyor bunlar. Oğlum bir dakika dur, şunu kaldır bari. Heh, iyi. En azından onu kaldırdık. Şunu da kaldıralım da para gelsin. Oğlum öküz gibi geliyor lan. Koydum bir tane şundan. Donsunlar. Üf. Mis gibi. Terbiyesizlere bak ya. Öküz gibi geliyorlar. Ölün ölün, öleceksiniz biliyorum. Öleceksiniz abi. Ve böyle yatarsınız aşağıya. Evet. sekizinci seviye yok. dokuzuncu seviyeye geçtik. Bu seviye son seviye. Ondan sonra bölüm sonu seviyesi, yani bonus seviye diye geçiyor. Evet, şimdi bu seviyede Allah ne verdiyse gelecek diyecektim ki. Lan. Oğlum bu kadar mı? Benim işime gelir. Vallahi benim işime gelir. Şunu kaldıralım ya. Bunu çok sevmiyorum ben. Bunu da kaldıralım. Madem şu sporcu eleman abi yok. Onun yerine bunu ekleyelim. Yani daha güzel bir dizilim oldu bence. Video kaçıncı dakikasında? on iki. İyi ya, daha çok uzun değil. Bak yine deli gibi mezar taşı var. dört, altı, yedi, on bir tane mezar taşı var.
Hadi abicim be. Sabah oldu sen gelirken be. Vallahi billahi. Oğlum bu ölmeyecek gibi ha. Ölür yok, ölür ölür. Birkaç tane ısırırım ölür. Ekran kaydediciyi yukarı alalım. Bir tane mezar taşı kaldıralım. Az önceki maçta yaşadığımız senaryonun aynısını yaşamayalım. Öyle artık be. Bir tane mezar taşı kırdım. Çok yavaş gidiyor ya. O yüzden bölümler uzun oluyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Allah, annem arıyor bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Videoda basıldık yine her zaman gibi klasik. Bunları kapat bir. Ya da telefon numarası falan gözüktüyse oraları sansürlemem lazım bir de. Uğraştıracak ya. Vallahi billahi uğraştıracak bu, sevi- bu bölüm beni. Umarım telefon numarası gözükmemiştir. Direkt bakacağım oraya. Videoda niye arıyorsunuz videoda? Lan oğlum bu ölmüyor ya. Şu dubalılar harbi ölmüyor abi. Şuraya da bir tane güçlüden koydum. Bunların babası. Beleşlerin. Bir tane mezar taşı kaldıralım. Mezar taşı kaldırmak her zaman faydalıdır. Her zaman güzeldir, güzeldir. Tatlıdır, hoştur. En alttan da geliyor bak terbiyesiz. Bir tane mezar taşı kaldıralım. Kaldır bakayım koçum benim. Bak yine dubalı geldi. Terbiyesiz dubalı. Biraz hızlandırmaya deniyorum seviyeyi. Hadi oğlum be, hızlı güneş verin biraz. O onu yiyemez, imkanı yok. Isıramaz be. Aynen öyle. Şunu da kaldır. Aha, birisi delirerek gülüyor. Yukarıdakine bak. Delirdi lan.
Gerçi o oraya yetişemez değil mi ya? Doğru. Lan yanlış şey koydum bak yine. Evet, ilk etap gerçekleşecek şimdi. Gerçekleşsin bakalım. Allah iyi gelsin lan. Allah iyi gelsin oğlum. Evet geliyorlar. Gelsinler bakalım. Şu mezar taşını da kaldırayım bir. Son bir tane mezar taşı kaldı. Yok, o ona yetişmez. Oğlum bunlar yiyecek vallahi bunu ya. Kapalı zombi falan geldi. Abi ikide bir ben niye hep yanlış şey koyuyorum ya? Yemeyin lan onu. Yemeyin lan. Terbiyesizler. Şuraya bir tane daha şundan koyacağım. Daha iyi olur diye düşündüm. Umarım iyi düşünmüşümdür. Lan oğlum bir dakika dur. Dur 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 dur. İçeri ışınlandı adam. İçeriye teleport attı. Terbiyesiz ya. Abi yukarıdakilerin hepsini yediler neredeyse ya. Ceviz meviz kalmadı. Bak yine geldi aynı yerden ya. Git oğlum git, seni istemiyorum ben. Yiyecek onu ya. Vallahi billahi hapur hapur yiyecek. Tamamdır, dizilimi yaptık. Gerisi kolay zaten. Şimdi son etapta bir tane şu siyahlıdan yapıştıracağım ve etkisini göreceksiniz. Bayağı güçlü bir şey.
Hadi artık ama son etap gelsin. Ölün be hepiniz artık, ölün. Bir ölün, geberin, gidin. Alttakiler kaldı sadece. Evet, tamamdır. Evet. Final wave. Son dalga diyecek. Ve ben de ortaya bundan yapıştırıvereceğim. Haydi bakalım. Final wave dedi. üç iki bir, hepsi toplansınlar. Bomba geliyor. Bomba. Üf. Sadece son gelen hayatta kaldı. Gördünüz mü arkadaşlar etkisini? Bayağı güçsüz yani. Donsun o. Ve evet. Son maçımızı oynamak üzere girişimizi gerçekleştiriyoruz. Artık yeter. Hello bilmem ne bir şeyler diyor. Hadi hızlıca girelim direkt. Uğraşmayalım hiç. Evet. Alayı geliyor bu sefer de. Alayımız gelecek diyorlar. Ben de gelsin diyorum lan. Alayınız gelsin diyorum oğlum. Başlıyoruz. Dırı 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 dırı. Müziği de var bunun ama açmayacağım. Telif yiyebiliriz. Bir tane mezar taşı kaldıralım bakalım. Kaldıralım hocam. Oğlum bir şey versene. Allah'ım yarabbim. Lan oğlum. Savunmaya yönelik bir şey ver. Hı. Hele şükür. Gerçi bunu en arkaya koymamız biraz saçma oldu aslında. Neyse. Şöyle ortaya koyacağız bunu. Onu direkt başlar başlamaz güçler geliyor lan. Güçler geliyor. Bunları en öne koyacağım. Oğlum ölmüyor lan. Sen bir defol git. Bak şuradan ne geliyormuş ya. Terbiyesiz herif. Terbiyesiz. Öleceksin lan terbiyesiz. Yürü git sen de. Bu seviyeyi hızlı bir şekilde atlatmamız lazım abi. Hadi hadi hadi. Yapıştır yapıştır. Güzel bir şeyler patlat. Güzel bir şeyler patlat. Yapma böyle, gözünü seveyim. Olmaz böyle. İlerleme katledemeyiz.
Şuraya da koyacağım bir tane. Bunlardan. İlla bomba mı atıyorum diyorsun yani. İlla bomba mı atmamı istiyorsun abi oyun? Ha oyun. Ha, İlla bomba atmamı falan mı istiyorsun? Öyle artık. Donduralım. Şuradaki de dondu bu arada. Hadi ya mezar taşı yiyen ver bir tane. Gözünü seveyim hadi oğlum. Bir şey koyamıyoruz hiçbir yere. Bunları bilerek geriye koyuyorum. Bir tane bomba patlatalım mı? Oğlum koyacak bir şey kalmadı. Heh, şundan koyabiliriz bir tane. Bir tane şuraya koy, şundan koydum. Şundan koyalım bir tane, o, onu yesin. Oha yiyemedi lan. Abi düzgün bir şey vermiyor oyun hiç. Heh, sonunda ya. Sonunda verdi. Şunu kırıyorum abi. Direkt yok ettim. Şuraya da bir tane şundan. Şimdi alayı geliyor. Ben de alayına bir tane tekme tokat girişiyorum. Biraz erken attım yere çünkü sıra doldu. Şundan atıyorum bir tane. Donsunlar bakalım. Hepsi donmadı ama olsun. Hipnozdan koydum iki tane. Hipnoz eden abi. Hipnozcu abi. Sonunda bir tane mezar taşı yiyen verdi ya. Sonunda yani. Vermesi de olurdu artık yani, yeter ya. O hayatta kalır mı? Kalır herhalde ya. Bak yine geliyor ya şu güçlü. Güçlü eleman abi hiç sevmiyorum bak şunu. Güçlüler gelmesin lütfen artık. Hop onu yiyecek. Çıt. Yürü git. Gözüm görmesin seni bir daha. Seni bir daha gözüm görmesin. Bak bomba patlatacağım en sonunda olacak ya. Bir de yanlış atıyorum abi ya sürekli. Şuraya da şunlarla dolduruyorum lan. Yine geldi klasik eleman abiler. Şunları kaldır, bundan hiç gelmiyor zaten.
Lan oğlum aşağıdan geliyormuş. Dur lan dur dur taktici. Dur bakayım bir. Al şunu git direkt ya sen. Bak bomba patlatacağım en sonunda olacak ha. Son bir mezar taşı kaldı, onu da kaldıramıyoruz şu anda. Neyse alan hasarı vuruyor bizimkiler. Üf. Çok iyi. Tamamdır, son mezar taşımız da geldi. Hallettik bu seviyeyi de. Çok rahat bir şekilde. Video kaçıncı dakikasında? yirmi altı. Biraz uzun olmuş. Yapacak bir şey yok ona. Hipnoz. Bomba geliyor. üç, iki, bir, sıfır. Bomba. Bomba. Yatın lan aşağıya. Evet, kolaydı. Kolaydı. Artık havuz aşamasında bahçemizin arka tarafında takılmaya devam edeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi havuz aşamasına geldik. Pool. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım video beğenmişsinizdir. Eğer video beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Şimdi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye.